Yeni bir gün, yeni bir bölüm, yeni bir aşama demek isterdim ama eski bir aşamadan hepinize tekrardan merhaba. Tanımayanlar için söyleyeyim, ben Güvenç. Bir otobüs aldık ve bu otobüsü karavana çevirmeye çalışıyoruz. Bütün aşamalarını da tek tek sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Neye ne kadar aldık, hangi aşamada ne zorluk çektik, bunları da sizinle paylaşıyorum ve bunun için bir oynatma listesi oluşturdum. Birinci bölümden başlayıp bu bölüme kadar gelebilirsiniz. Şimdi bir önceki bölümümüzde ön tamponumuzun astar kısmını attık. Astara kadar atabildik daha doğrusu. Bu bölümde de hem onun boyası hem bunun astarı boyası hem de terasın montajını yetiştirebilirsek bunları yapmak istiyorum. Umarım başarırız. Yalnız bu işte şu an bu tampona işte macun atacağız, zımpara atacağız. Şu anda bir zımpara geçeceğiz önce. Sonra macun atacağız. Bir daha zımpara atacağız. Ufak yoklamalarını yapacağız. Bir daha zımpara atacağız. Ama bu kısımlarıyla sizi daha fazla meşgul etmeden bu tamponu astarlı hale getirelim. Evet. Yaklaşık 3 gün uğraşın sonucunda astarımızı attık. Şimdi sulu zımpara kısmına geçeceğiz. Yalnız bunun tamamen kurumasını istiyorum. Şu an kurudu bayağı ama yine de tamamen kurusun ki sulu zımparayı yaptığımızda eksiklerimizi görebilelim. Tekrardan yoklama macunu çektiğimiz zaman problem yaşamayalım. Bugünlük bunu kurumaya bırakıyoruz. Yarın görüşürüz. Sulu zımparayı yaptım şimdi. Sulu zımparayı yapmamızın amacı mesela şu köşedeki işte fazlalığı, şuradaki çentiği, bu tarzda ufak tefek yerleri göstermesi. Çok fazla bir yerimiz yok. Burası zaten plaka içerisine geliyor. Çok fazla bir yerimiz yok. Yani şuraya uğraşmamın bir anlamı yok. Çünkü buraya vida girecek ve tutacak, sadece somun tutacak ve görünmeyecek hiç. Mesela şurada var bir hatamız. Netlerse eğer şöyle şu kısımda işte şurada var 2-3 nokta şeklinde. Şimdi zaten normalde yıkanacak bu. Ama ben yıkamadan önce macunlarını atarım. Biraz kurusun, şöyle bu tarafa alacağım. Bu tarzda şeyleri görmek için sulu zımpara yapıyoruz. Deterjanlı su 400 zımpara. Kırmızı zımpara diye geçiyor bunlar. Bu şekilde kullandım. Yani ustanın tavsiyesiyle böyle kullandım. Şimdilik bunun sulu zımparası bitti. Ön tamponun sulu zımparasını yapacağız. Sonrasında da eksiklerini macunlayıp tekrardan sulu zımpara yapacağız. Gayet temiz oldu bence. Evet, şimdi sulu zımpara bitti. İşaretlemelerimizi yaptık. Eksik yerlerin şuralarda nokta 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 gözüküyor zaten. Mesela şuradaki daha net gözüküyor. Şuradaki gözüküyor. Bu tarzda eksiklerimiz var. Bunları tamamlayacağız. Hepsini işaretledim. Şimdi buralara macununu çekeceğim. Çok ince sıyırma şeklinde çekeceğim zaten. Daha sonrasında sulu zımparasını yapacağım. Sonra boyaya hazır olmuş olacak. Hızlı bir şekilde macununa başlayacağım ön tamponun. Daha sonrasında da arka tamponun eksiklerini tamamlarız. Arka tamponda zaten çok fazla bir eksik yok. Ufak tefek bazı yerlerinde var. Onları da hızlıca yaparız. Sonra boyaya hazır. Hadi bakalım, bismillah.
Evet, dünkü kayıtlarımızda problem olmuş olsa da genel bir özet geçeceğim. Buralara kenar sabitlemelerini yapabilmek için ekstra iki tane şey koyduk. Yani hatta bu komple birleşik bu şekilde koyduk. Bir tane de bu tarafına yaptık aynı şekilde. Eksiğini tamamladık. Şimdi araç üzerinde sabitleyeceğimiz yerlerde şurada köşede gördüğünüz gibi onun gibi bir L parça atacağız. Biraz çektirmemiz gerekecek çünkü tampon biraz dışarıda kalıyor gibi. Umarım problem yaşamadan hallederiz. Kayıtlarda ufak bir sıkıntı oldu. Kusura bakmayın, bu bölümünü gösteremedim ama zaten cam elyaf uygulaması yaptık. Yani hani demirimizi büktük, cam elyafını koyduk. Deliklerini açtık. Bu şekilde devam ediyoruz yani. Şimdi de karşı tarafa uygulamasını yapacağız. Şuraya flapla kazıyacağım demir olan yeri. Bu tarafta da ufak bir yeri kazıyacağım. Sonra kaynakla tutturup bunları bir oturtturmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl görünecek. Şimdi bu kısma uygulayacağımız L'yi şu şekilde tutturacağız. Şöyle hatta biraz daha. Şu şekilde tutturacağız. Bu tarafta da zaten öbür uyguladığımız şuraya falan geliyor. Sıkıştırarak bunları birbirine çektireceğiz yani ve tampon tam oturmuş olacak inşallah. Öbür tarafını da tek tarafına dediğim gibi şurada kazımasını yaptım. Buraya da küçük bir L var. Şu şekilde düşünün. Buraya da küçük bir L'yi kaynatacağız. Bunu da bu taraftan çektireceğiz. Burada çok çektireceğimiz bir yer olmadığı için böyle küçük bir şey işimizi görür. Ama öbür tarafta gerçekten ciddi bir çektirme yapacağız. Umarım tampon çatlamaz veya kırılmaz. Hızlı bir şekilde uygulamaya başlayalım bakalım.
Uzun bir aradan sonra kaynak işine devam ediyoruz. Hoş geldik.
Şimdi bu kaynak yaptığımız kenarlar falan normal metal haline geri döndü. Antipasını da atacağız, boyasını da atacağız. Yani böyle ufak rötuş şeklinde boyasını da atacağız. İç kısımda kalacak ama paslanmasın diye bunu da yapmamız lazım. Şimdi deliklerini açacağız. Önce tamponu yerleştireceğiz. Bakalım nerelerine geliyor.
Tamam. Arabanın ön tamponunu da taktık, arka tamponunu da taktık. Yalnız şimdi ön tamponda hiç problem yok. Ön tampon dümdüz oturdu yerine. Hatta ön kaputun yerini de taktık da koyduk. Ama arka tamponda bir problemimiz var. Burada bu kısımda, şu kısımda bir açıklığı var. Yani çok bir açıklık değil. Arkasında muhtemelen Dyson'la dolduracağım. Siyah gözükecek muhtemelen. Problem de yaşatmayacak ama. Yani sonuç olarak şurada bir şöyle bir parmakta değilse de çeyrek parmak kadar bir boşluğu var. Öbür tarafında da şimdi şurası mecburen kastı birazcık. Burada tadilat ve tamirat yapılan bir kısım vardı. Birazcık kastı. Hani azıcık daha böyle sanki böyle üçgen kesilip biraz daha birbirine yaklaşması gerekiyormuş gibi düşündük. Şu kısımda da üst tarafı oturdu. Mesela burası böyle cillop gibi löps diye oturdu. Alt kısımda bir açıklığımız kaldı. Muhtemelen bunlar hep tadilat tamirattan kaynaklanıyor. Yani öncesinde yapılmış tadilatlar var üzerinde. Muhtemelen ondan kaynaklanıyor ama şimdilik bu şekilde bırakacağız. Zaten biz arka tamponu işte TSI sürecinden sonra belli bir süre gezdikten sonra bu tamponun belli yerlerini keseceğiz, çıkartacağız. Arkaya balkon yapmayı düşünüyoruz. Farklı farklı projeler olduğu için bunu bu şekilde bırakacağız. Üzerinde boyayacağız. Yani gerdirmesini yaptık, sıkıştırmalarını falan yaptık. Üstten maskelemesini yapacağız. Üzerinde boyayacağız tamponu. Bu şekilde düşündük. Hızlı hızlı çalışmaya devam ediyorum. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Yani herhangi bir potluk yok. Yani hani boyandığı zaman zaten fit olacak. Şu mesela şurada gölge var. Aynı öbür tarafta gölge var. Sadece kasıldı birazcık. Şu kısımda böyle kasılmanın çok hafif şeyini görüyorsunuzdur zaten. Çatlar mı, kırılır mı, yolda yolculuk esnasında bir şey olur mu inanın bilmiyorum. Ama bu şekilde bırakacağım. Zaten biz burayı değiştireceğiz. Yani hani bu kısım böyle olmayacak. Yani biz buradan tamponu değiştireceğiz. Balkon çıkıntıları falan olacak. Burayı bu şekilde bırakma kararı aldık. Üzerinde boyayıp devam edeceğiz. Şimdi bunları şu tamponların tam bu aralarında tutamakları varmış normalde. Ama ya kırılmış ya da tampon kendi orijinal tamponu değil. Anlayamadım. O yüzden dolayı iç kısımdan biz ekstra tutamak yapıyoruz tamponu tutsun diye. Şimdi zaten kaynatırken de nereye yaptığımızı görürsünüz. Tam olarak bu kısma yapıyoruz. Şimdi şuralarından da puntalarını atacağım şey yapmasın diye, oynamasın diye. Eğer şarjlı girerse yavaşça çevir de ben elimle tutuyorum. Terse çeviriyorum.
Zaten oynamaz ama yine de biz buralarından birer punta atalım. Sabit olsun. Tamponu sökmek istediğimizde burayı açacağız, kullanacağız. Zaten iç kısmı yaparken bu kısma ulaşabilecek bir pozisyonda bırakacağız. Bakalım hayırlısı olsun. Şimdi şunların kenarlarına birer punta atıp işi bitireceğiz. Zaten şeyi de kendi de çekiyor ve sağlam tutuyor. Oynama şansı olmaz yani. Şu an okeyiz. Bunu da çıkartıyoruz buradan. Maskelememizi yapalım. Boyamızı yavaş yavaş atmaya başlayalım. Olmazsa olmazımız fiyat eklemeyi yapalım. Şimdi aldığımız bazı şeyler var. Bunları eklememiz lazım. Örnek veriyorum bu. Bu siyah mat bir boya. Aracın bazı yerlerinde siyah yapacağız. Menteşelerde falan da siyah yapacağımız yerler var. Onları siyaha boyayacağız. O yüzden dolayı 2,5 kiloluk bir siyah mat boya aldık. Sonrasında akrilik tiner aldık. Bu da boya yaparken içerisine karıştıracağız. Bir de verniğimizi aldık. En son üst katına atacağımızda verniğimiz falan kalmamıştı. O yüzden dolayı onları aldık. Hızlandırıcımız var diye hızlandırıcı almadık. Bunu zaten daha önceki videoda fiyat olarak eklemiştik. Bir tane mumlu bez aldık. Çünkü mumlu bezlerimizin birini kaybettik. 3 tane de bant aldık. Yani hani böyle maskeleme yapabilmek için bant aldık. Kalını, incesi falan 3 farklı boyda aldık. Toplamda 640 lira gibi bir ücret ödedik. Hanemize ekleyelim. Şimdi hızlı bir şekilde mumlu bezle sileceğiz. Ölçeklendirme için de bir ayarlama yapacağım. Ondan sonra da boyamaya başlarız inşallah. Bu arada arka tamponu üzerinde boyayacağım. Tekrar sökmek istemedim. Çünkü arka tampondan hiç memnun değilim. Yani imkanım olsaydı değiştirirdim. O derece memnun değilim. Çünkü çatlak olduğu yerden hafif bir bombesi vardı. Göstermiştim size. O bombe yüzünden tekrar işte sökeyim, bir daha takayım, bir daha şey yapayım yapmadım. Bu şekilde aracı üzerinde maskelemesini yaptık. Üzerinde boyayacağız. Ön tamponumuzu da söktük, getirdik. Onu da burada boya geçeriz inşallah. Devam. Şimdi akrilik boyalarda eğer bir ölçek akrilik boya koyuyorsak yarım da hızlandırıcı koymamız gerekiyormuş. Şöyle tamamını boşaltayım. Şimdi biz 3 bardak akrilik boya koyduk. 1,5 bardak sertleştirici koyacağız. Geri kalanını da sarı boyamız için. Güzelce karıştıracağız şimdi. Hızlandırıcıyı da attıktan sonra böyle silikon giderici var. Bundan zaten %1 %2 oranında koyuyoruz. Biz buna çeyrek kapak koyduğumuz zaman zaten fazlasıyla yetecektir.
Ay bismillah. Allah utandırmasın. Hepinizin bildiği gibi ben boya işini daha önce hiç yapmadım. Umarım alnımızın akıyla çıkabiliriz bu bölümden de. Okey ya. Şimdi bu tarafa da atacağız. Eğer çok kalacak olursa iki kat atabilirim. Çok kalmazsa tek katta bitireceğiz. Renk farkı olacak diye çok korkuyorum ya. Çünkü her ustanın elinin ayarı farklı. Ben usta bile olmadığım için yani hepsini belki ben atsaydım o zaman renk farkı olmazdı. İnşallah olmaz ya. Öyle diyorum abi.
Niye görmeden mi döküyorsun?
Hızlı gitti ya. Bir anda hızlı gidiverdi ya. Şöyle yavaş yavaş 1,
Zaten altında boya kalmamış ki. Normal.
2, 3.
Kendine 4'e 2 yap, 4'e 2. Bilmiyorum yine haksızlıktır.
Yo yo ya. Fazla yapmaya gerek yok. Sonra boşa sağa sola sıkıyor. Chevrolet Camaro veya 131X boya. Şimdi sertleştiricimiz burada mı?
Biz buna bir tiner döküp tiner mi sıksak, ne yapsak? Hala alt içinden şey geliyor, boya geliyor.
1 buçuk. %10 da akrilik tiner gireceğiz. Çeyrek kapakta silikon giderici.
%10'u nasıl hesapladın?
%10'u şöyle hesaplıyoruz bak baba. Hop. %10. Şimdi o %10. Bak bu da %2. Bu da %2. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Sonrasında hemen boyamızı atıyoruz.
Hı.
10 dakika olmuştur. Çok fazla kurumadan hemen hızlıca atmamız lazım. Şimdi iki katta bundan atacağız. En sonunda verniğimizi atacağız. Tertemiz çıkacağız inşallah.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Tamam gibi ya. Oluyorsa yazın yorumlara. <laughs>
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed
Yani en az 10 adım attı yani.
when we play our roles and ignore the problems.
Bak bir tane de buraya geldi.
I wish I knew.
Şimdi vernik kısmına geçiyoruz. Akrilik vernik attığımız için yarı yarıya kullanacağız. Yani 3 bardak akrilik vernik, 1,5 bardak da akrilik sertleştirici kullanacağız. Daha sonrasında da %10 oranında akrilik tiner koyacağız. Bu şekilde hareket edeceğiz. Şimdi burada 3 bardak verniğimiz var. 1,5 bardak sertleştirici. Zaten fite fit yetişti yani. Şöyle. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. %10 da tiner kullanacağız. Tabancanın içerisindeki sarı boyayla da hafiften karıştıracağız. Rengini de hem tutsun hem vernik patlasın, işte parlaklığı çok olsun diye. İnşallah öyle olur. Temennimiz o.
Şu %10 koy aha bundan. Sinirli.
Dur. Çok az daha. Çok az daha. Böyle bir iki damla daha. Tamam. Bunu böyle yapmamın sebebi bu arada Mustafa abi bu şekilde yaptı. İçerisinde kalan son küçücük şeye yaptı. O yüzden dolayı böyle yapıyorum. Umarım da parlak, güzel, düzgün bir zemin oluşturabiliriz. Hayırlısı olsun diyorum, bilmiyorum. Bakacağız. Hep beraber göreceğiz. Bugün ıslak haliyle belki anlayamayız ama yarın kuruduktan sonra anlayacağız.
Koy hepsini ya.
Koyamayız oğlum. Üstünden taşar bu sefer.
Kaç mı?
Gerek yok. Bir daha tampon değiştirirken yaparız. Son aşama. Bundan sonra kurumaya bırakacağız. Oldu, oldu, olmadı. Canımız sağ olsun.
Şimdi alt taraf ıslak, üst taraf kuru. Yani renk %80 aynı diyeyim. Biraz daha kurudukça belki daha da yaklaşır. Muhtemelen de oturacak, yani birebir aynı renk olacak. Umarım öyle olur, düşündüğüm gibi olur. Bu süreç zarfı içerisinde işte sürekli hızlı hareket etmek zorunda kaldığım için bazı şeyleri eksik ya da işte göstermediğim yerler olabilir. Eğer aklınıza takılan bir yer olursa işte hani şunu nasıl yaptım, bunu nasıl yaptım tarzında bir şeyler olursa kesinlikle yorum olarak sorun, söyleyeyim. Çünkü anlık işte koyuyorum, bir şey oluyor, çırpıyorum, boyayı atıyorum, tekrar hazırlanmaya çalışıyorum falan. Hani bu iş birazcık hızlı hareket etmeyle gidiyor. O yüzden dolayı atladığım yer falan olabilir. Belki göstermediğim yer de olabilir. Hani bunları sorabilirsiniz. En azından bilgi edinmiş olursunuz. Bence bu işin içinden ne sıyrılacağız gibi görünüyor. Bunu yarın görebileceğiz. Hani ne yaptık, ne yapamadık, doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık, renk tutacak mı, tutmayacak mı? Artık gün ışığında, gündüz gözüyle gördüğümüzde bunu daha çok anlayabileceğiz. Bu bölümü burada bitireceğim. Siz bir sonraki bölümde anca göreceksiniz işte oturtturdum mu oturtturamadım mı rengi. Yarın ben göreceğim. Bakalım içime sinecek mi sinmeyecek mi ona bir bakacağız. Siyah yerlerinde işte boyaları yapacaktık normalde ama bu bölüme yetişmedi. O kadar çok çalışıyorum aslında. Hani gündüz geliyorum, çalışıyorum, gidiyorum, geri geliyorum, çalışıyorum. Bir şey olmuyormuş gibi oluyor ama anca bu şekilde toparlayabildim. Zaten dediğim gibi şu arka tampondan ben normalde hiç memnun değilim. Yani birazcık kasıyor böyle. Bakalım gelecek hafta terasımızı yerleştiririz. Çıkarttık terası da zaten normalde burada duruyordu. Terası çıkarttık. Yarın onun boyasına başlarız. İşte ufaktan bir küçük bir zımpara yaparız. Sulu zımpara falan tarzında bir şey yaparız. Daha sonrasında onun boyalarını falan atarız. Bunun tamponların siyaha boyanacak yerlerini, ön tamponun siyaha boyanacak yerini falan ayarlarız. Bu haftayı bu şekilde bitirdik. Gelecek hafta muhtemelen teras, ön tampon, arka tampon yerleşmiş bir vaziyette görürsünüz. Sonra da elektrik sistemi. Artık ufak ufak içeriye doğru giriş yapmaya başlarız. Buraya kadar eğer izlediyseniz sizden bir ricam var. Eğer videoyu izlediyseniz belki abone oldum zannediyorsunuzdur, olmamışsınızdır ya da işte abone olsam ne olur, olmasam ne olur diye düşünüyorsunuzdur.
Bizim için destek, yani hani ben size bunları gösterme amacım zaten birbirimize yardımcı olma isteği. Eğer siz de bana yardımcı olmak istiyorsanız abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.